Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, ülkemiz ve milletimizin savunma ve güvenliği için, hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasından terörle mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından, uluslararası barış ve istikrarın desteklenmesine, geniş kapsamlı tatbikatların icrasından, yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar birçok faaliyeti eş zamanlı olarak ve büyük bir başarıyla icra etmektedir. Milletimizin huzuru, devletimizin bekası için terörle mücadelesine ve sınırlarımızda yoğun ve etkin tedbirler almayı kararlılıkla sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimizin devam eden operasyon ve arama tarama faaliyetleri kapsamında son bir haftada Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir P K K'lı terörist teslim olmuş, Pençe-Kilit operasyon bölgesinde tespit edilen teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilerek kullanılamaz hale getirilmiştir. Bu vesileyle on dört Mayıs'ta Pençe-Kilit operasyonu bölgesinde yıldırım düşmesi sonucu şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Uzman Çavuş Mesut Karadağ'a bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hafta boyunca hudut güvenliği faaliyetleri kapsamında ise yedisi terör örgütü mensubu olmak üzere yüz doksan iki şahıs yakalanmış, iki bin beş yüz yirmi yedi şahıs engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak itibariyle sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananın sayısı iki bin otuz üç, engellenen kişi sayısı da otuz iki bin yüz seksen dört olmuştur. Ayrıca bu hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde yirmi iki kilogramdan fazla uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Suriye harekat alanlarında sekiz Ocak'tan bu yana sürdürülen tünel imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar Tel Rıfat bölgesinde yaklaşık doksan dokuz, Menbiç bölgesinde ise yüz on iki kilometre uzunluğundaki tüneller imha edilmiştir. Değerli basın mensupları, bölücü terör örgütü P K K kendini feshettiğini ve silah bırakma kararı aldığını duyurmuştur. Alınan kararın vakit kaybetmeden hayata geçirilmesi gerektiğini, sahada atılacak somut adımların yakından takip edileceğini, sürecin sabote edilmesine, bu süreçte yaşanabilecek sözlü veya eylemsel provokasyonlar dahil her türlü duruma karşı dikkatli ve hazırlıklı olunduğunu vurguluyoruz. Terörle mücadelede elde edilen başarıda ve terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda ülkemizin terörsüz bir geleceğe yürümesinde şüphesiz en büyük pay Vatan, millet ve bayrak uğruna canlarını pahasına mücadele eden aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz ile onların fedakar ve cefakar ailelerine aittir. Bu vesileyle aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık ve esenlikler diliyor, kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ismi her ne olursa olsun ülkemize, milletimize, bölgemizin istikrarına ve insanlığa tehdit oluşturan terör örgütleri var olduğu müddetçe mücadelesini büyük bir azim ve kararlılıkla sürdürecektir. Bu kapsamda bölücü terör örgütü P K K tarafından kullanılan bölgelerde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına bölgenin temizlendiğinden ve ülkemize bir daha tehdit oluşturmayacağından emin olunana kadar kararlılıkla devam edilecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm operasyon ve görevlerinin yanı sıra etkinlik ve caydırıcılığını daha da güçlendirmek amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de kesintisiz olarak devam etmektedir. Bu çerçevede altı on yedi Mayıs tarihleri arasında Karadeniz, Marmara, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de gerçekleştirilen Deniz Kurdu iki tatbikatı başarıyla devam etmektedir. Deniz kuvvetlerimizin yanı sıra Kara ve Hava Kuvvetleri ile Sahil Güvenlik Komutanlığı ve kamu kurumlarından personelin katıldığı tatbikatta sevk ve idare etkinliğinin değerlendirilmesi, katılan unsurların karar verme yetenekleri ile birlikte çalışabilirliğinin geliştirilmesi amaçlanmaktadır. yüz yirmi gemi, yedi insansız deniz aracı ve seksen beş hava aracının görev aldığı tatbikat kapsamında altı yedi Mayıs'ta fiili silah eğitimleri, sekiz dokuz Mayıs'ta harekat hazırlık eğitimleri, on on bir Mayıs'ta güdümlü mermi ve S N bir atışları ve liman ziyaretleri ile lojistik bütünleme faaliyetleri, on iki on dört Mayıs tarihleri arasında ise çok tehditli ortamda harekat eğitimleri gerçekleştirilmiştir. Atmaca güdümlü mermisi, Deniz Kuvvetlerimizin envanterine alındıktan sonra ilk defa Deniz Kurdu iki tatbikatı kapsamında on Mayıs'ta Sinop atış alanında bulunan T C G Kınalıada'dan ateşlenmiş ve hedefi tam isabet vurarak başarıyla imha etmiştir. Seçkin Gözlemci Günü faaliyetleri dün Antalya açıklarında icra edilen Deniz Kurdu iki tatbikatı katılımcı unsurların ana üs ve limanlarına intikali ile tamamlanacaktır. beş otuz Mayıs tarihleri arasında Edirne'de Trakya iki bin yirmi beş, İstanbul'da Avrasya Barışı, Kayseri'de Erciyes Hava İndirme, Konya'da Uluslararası Anadolu Ankası tatbikatları devam etmekte. yirmi sekiz Nisan otuz bir Mayıs dönem aralığında ise yerinden katılım ile Steadfast Cobalt, Katar'da Katar Özel Kuvvet NATO Sertifikasyon, Almanya ve Birleşik Krallık'ta Formidable Shield, İspanya'da Spanish Minex tatbikatlarına katılım sağlanmaktadır. Ayrıca on dokuz yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında Belçika'da Snowmaster, Norveç'te Steadfast Deterrence tatbikatlarına katılım sağlanması planlanmaktadır. Liman ziyaretleri kapsamında on üç on altı Mayıs tarihleri arasında NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki görevine yönelik Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Butrinti tarafından İzmir'e, T C G Kemal Reis gemimiz tarafından Barcelona, İspanya'ya, Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Lafayette tarafından on dört on yedi Mayıs tarihleri arasında Mersin'e liman ziyaretleri yapılmaktadır. NATO Daim Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu iki görevi kapsamında T C G Yüzbaşı Güngör Durmuş ve T C G Akçay gemilerimiz tarafından on yedi on sekiz Mayıs'ta Mallorca, İspanya'ya liman ziyareti gerçekleştirilecektir. yirmi yirmi dört Mayıs tarihleri arasında Malezya'da düzenlenecek on yedinci Langkawi Uluslararası Denizcilik, Havacılık ve Uzay Fuarı kapsamında Maldivlere liman ziyareti yapan T C G Büyükada gemimiz dün varış limanı olan Langkawi, Malezya'ya seyre başlamıştır. Diğer yandan on beş on dokuz Mayıs tarihleri arasında Mehteran Birlik Komutanlığımızca kırk ikinci Geleneksel New York Türk Günü Yürüyüşü ve Festivali kapsamında konser ve tören faaliyetleri icra edilmektedir. Kıymetli basın mensupları, farklı coğrafyalarda üstlendiği görevlerle sadece ülkemizin değil, bölgemizin ve dünyanın güvenliğine de katkı sağlayan etkin bir güç olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, kardeş, dost ve müttefik ülkelere güven ve destek vermeye devam etmektedir. sekiz Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız ile Irak Başbakanı'nın heyetler arası görüşmesine katılan Sayın Bakanımız, bu çerçevede Bakanlığımız ile Irak Cumhuriyeti Askeri Sanayi Komisyonu arasında savunma sanayi alanında yerlileştirmeye yönelik mutabakat muhtırasını imzalamıştır. Sayın Bakanımız yine hafta içerisinde dokuz Mayıs'ta dost ve kardeş ülke Pakistan'ın Ankara Büyükelçisini, on iki Mayıs'ta Dünya Ticaret Merkezi U T A H Başkanı ve ticaret heyetini kabul etmiştir. on iki on üç Mayıs'ta resmi temaslarda bulunmak üzere kardeş ülke Azerbaycan'a giden Sayın Bakanımız, Azerbaycan Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmiş, Azerbaycan Zafer Anıtı'nı, merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kabrini, Şehitler Hıyabanı'nı ve Bakü Türk Şehitliği'ni ziyaret etmiş, Azerbaycan Savunma Bakanı ile görüşme gerçekleştirmiş, aynı gün Ankara'da düzenlenen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısına katılmıştır. on bir on üç Mayıs tarihleri arasında Polonya'ya resmi ziyarette bulunarak Polonya Genelkurmay Başkanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştiren, Meçhul Asker Anıtı'na çelenk sunan, Polonya Ulusal Güvenlik Bürosu Başkanlığı ve Varşova Büyükelçiliğimiz ile askeri ateşeliğimizi ziyaret eden Sayın Genelkurmay Başkanımız on dört on beş Mayıs'ta Brüksel'de düzenlenen NATO Genelkurmay Başkanları toplantısına katılmaktadır. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız sekiz Mayıs'ta Katar Kara Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki heyeti makamında ağırlamıştır. Ayrıca sekiz Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız ile Irak Başbakanı'nın heyetler arası görüşmesinde Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet ile Alzaman Grup Yönetim Kurulu Başkanı tarafından Ayda International Entegre Savunma Sistemleri Ticaret Anonim Şirketi ve Alzaman Grup arasında mutabakat zaptı imzalanmıştır. on üç Mayıs'ta Milli Savunma Bakan Yardımcılarımız Sayın Şuay Alpay ve Sayın Musa Heybet ile Muharip Hava Kuvveti Komutanımız Orgeneral İsmail Güneykaya, Madrid'de düzenlenen İspanya Uluslararası Savunma ve Güvenlik Fuarı'na katılmış, çok sayıda ülke temsilcisiyle görüşmeler gerçekleştirmiştir. Diğer yandan İsrail'in Filistin halkına yönelik insanlık dışı davranışları ve insani yardımların girişine yönelik engellemeleri maalesef devam etmektedir. Ayrıca İsrail, sorumsuz saldırılarıyla tüm bölgeyi çatışma ve kaos ortamına sürüklemektedir. Uluslararası toplumun Gazze'ye insani girişlerin ve kalıcı ateşkesin bir an evvel sağlanması için İsrail üzerindeki baskıyı arttırması küresel barışın da bir gereğidir. Ülkemiz bölgede barış ve istikrarın sağlanması adına her daim katkısını sürdürecektir. Ulusal güvenliğimizin ayrılmaz parçası olan yerli ve milli savunma sanayimizin ürettiği harp araç, gereç ve mühimmatlarıyla Türk Silahlı Kuvvetlerimizin güç ve etkinliğini daha da arttırma çalışmalarımız devam etmektedir. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda nefer, kuleli zırhlı muharebe aracı, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmıştır. Ülkemizin en önemli enerji kuruluşlarından BOTAŞ'ın çalışmalarında kullanılmak üzere bakanlığımıza bağlı Asfat ana yükleniciliğinde inşasına başlanan, tasarımı başta olmak üzere önemli yenilikleriyle dünyada muadili olmayan deniz temizlik ve petrol toplama gemisi on Mayıs'ta denize indirilmiştir. Öte yandan Deniz Kurdu iki tatbikatı kapsamında on iki ve on dört Mayıs'ta T C G Anadolu'dan havalanan Bayraktar T B üç SİHA'lar tarafından belirlenen hedefler mini akıllı mühimmat ile tam isabetle vurulmuştur. Değerli basın mensupları, milli mücadelemizin başlangıcının yüz altıncı yıl dönümünde on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramımızı şimdiden kutluyor. Başta Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Deniz Kuvvetlerimize bağlı yüzer unsurlar tarafından on dokuz gemi ile on dokuz liman ziyareti gerçekleştirilecek ve gemiler halkımızın ziyaretine açılacak. Düzce, Bingöl ve Diyarbakır'da muharip uçak geçişi, Muğla'da muharip uçak geçişi ve paraşüt atlayışı, Samsun'da Türk Yıldızları ve Solo Türk tarafından gösteri uçuşları icra edilecektir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında ayrıca T C G Anadolu gemimiz, Kara, Deniz ve Hava Harp Okulu öğrencilerimiz ile Gençlik ve Spor Bakanlığımızın belirleyeceği seksen bir ilden seksen bir gencimizin katılımıyla on yedi Mayıs'ta İstanbul'dan hareket edecek ve Bandırma vapurunun rotasını izleyerek on dokuz Mayıs'ta Samsun'da olacaktır. Diğer taraftan her zaman yanlarında olduğumuz engelli kardeşlerimizin Engelliler Haftası'nı, şanlı tarihimizin en büyük zaferlerinden olan Cerbe Deniz Savaşı'nın dört yüz altmış beşinci, ilk Türk Amirali Çaka Bey'in Bizans donanmasına ağır kayıplar verdirerek kazandığı birinci Koyun Adaları Zaferi'nin dokuz yüz otuz beşinci yıl dönümlerini kutluyoruz. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, milletimizin güveninden aldığı güçle ülkemizin savunma ve güvenliği için üstlendiği tüm görevleri dün olduğu gibi bugün ve yarın da azim, kararlılık ve yüksek bir sorumluluk bilinciyle yerine getirmeye devam edecektir.